Çözüm istiyoruz, çözüm istiyoruz, çözüm istiyoruz, çözüm istiyoruz. Mağdur değildik, mağdur edildik. Mağdur değildik, mağdur edildik.
Paramız eridi diyorlar. Paramız
Bizler Evim Mağdurları Platformu olarak TMSF yetkilerine sorunun çözümünde şeffaf olunması gerektiğini ve evin mağdurlarının çözümün en hak tarafı olması nedeniyle bu sürece katılım sağlamak istediğimizi, bunun da gerekliliğini ilettik. Hak için ve hakkımız olanı geri almak için yapacağımız birlik ve dayanışma buluşmasına Türkiye'nin 81 ilinden katılım sağlayan tüm mağdur durumdaki yurttaşlar olarak devlet büyüklerimize bir kez daha sesleniyoruz. Devletimiz büyüktür. Devletimiz güçlüdür. Mazlumu korur. Mağduru kollar. 54 bin mağdur insanı yapılan hatalı düzenlemede ön ayak olan BDDK ve süreci bir türlü tamamlayamayan TMSF'nin insafına bırakmaz. Devlet irade ve iradesinin vatandaşın hakkının bir an evvel iadesi yapılması adına verilecek her türlü yapıcı talimatı bu kurumların hak ve hakkaniyetine dayalı çalışmasıyla sağlanacaktır. Saygılarımızla Evim Mağdurları Platformu.
Alkış.
Arkadaşlar, 6 aydan beri bizler mağdur bırakıldık. Mağduriyetten öte rezil, kepaze olduk. 81 ilde her gün basın açıklamalarında bulunduk. Bu mağduriyetimizin sesi duyulsun diye. Ama işiten ne bir kulak, ne bir kişi, ne bir kurum var. Bize saçma sapan açıklamalarla 2 gün önce açıklama yapıyorlar. 6 aydan beri TMSF'nin ana sayfasını takip edin diyorlar. Fakat 2 gün önce yapılan açıklamada saçma sapan bir şekilde 21 tane şirketten 6 tanesinin devrinin gerçekleşeceğini söylüyorlar. Ama bunun ne zaman, nasıl yapılacağı hiçbir şekilde açıklanmamış. Diğer 15 tane şirket ne olacak? 53 bin tane mağdur var. Bu şirketler hangileri? 6 aydan beri 54 bin tane insanı, 54 bin tane aileyi burada mağdur bırakıyorlar. Bakın, devletimiz büyüktür, güçlüdür. Bir günde 80 bin tane, 83 bin tane oyu sayan devlet 6 aydan beri bu süreci tamamlayamıyor mu?
İnceleyemiyor mu? Bir açıklama yapamıyor. Bakın arkadaşlar,
Paralar eridi, paralar eridi.
devletimiz, paralarımız eridi, pul oldu. Devletimiz bu 21 tane şirketi tasfiye ederken bize şunu söyledi. Dedi ki hiç kimse mağdur edilmeyecek. Ayşe teyzeyi görüyorsunuz. Ayşe teyze gibi niceleri var. Şimdi buradan soruyorum. Madem mağdur edilmeyecektik, bu kadar insan buraya pikniğe mi geldi?
Eridi, eridi paranız. Bilançolar yok güzelim, bilançolar.
Arkadaşlar
Bilançoları göstermiyor.
bakın, biz mağdur değildik. Sloganları duyuyorsunuz ama mağdur edildik. 6 aydan beri paralarımız pul oluyor. Bize iki tane dayatma yapıyorlar. Birincisi 10 sene bekleyeceksiniz diyorlar. Paralarınızı almak için. Paralarımız her geçen gün pul oluyor. Devredeceklermiş bize. Neye göre devredeceksiniz? Altına imzanızı atacak mısınız? Eski teslimatlarımıza göre, sözleşmelerimize uygun hareket edecek misiniz? Bunları açıklayın.
Devletin sigortası arkamızda ve bize sahip çıkmasını istiyoruz. Biz devletimize sahip çıkıyoruz, devletimize bize sahip çıkmasını istiyoruz. Türkiye'nin 81 ilinde gelen vatandaş arkadaşlarımız var buraya mağduriyetleri gidermek için. Ama hiçbir şeyde sesimizi kimse duymuyor. Şimdi bakıyorlar camlardan, bizi izliyorlar, acaba ne konuşuyorlar? Hadi mağduriyetimizi gidersinler. Arkadaşlar biz bir gün, bir ay, 10 yıl gerekirse biz burada oturup bekleyeceğiz.
Arkadaşlar şunu da belirtmek istiyorum. Biz buraya almak için geldik. Açıklama değil. Açıklama istemiyoruz bu saatten sonra. <coughs> Paralarımızın pul olmasını beklemeyeceğiz. Paralarımızın pul olmasını beklemeyeceğiz. Gerekirse bugünden itibaren, bu saatten sonra burada çadırımızı kuracağız. Burada sabahlayacağız. Pankartımızı da görüyorsunuz. Evimize dokundunuz, çadırımıza dokundurmayız.
Bu mağdurlar genellikle inançları nedeniyle faize bulaşmadan tasarruf ederek birikimi ortaya koyayım, birikmiş parasını götürüp yatıran, sonra da taksit taksit ödeme yapan insanlar. Amaçları bir ev sahibi olmak ya da araba sahibi olmak. Bu arada 35 civarında firma faaliyete geçti. Bunlardan şüphe duyduk biz. Dedik ki devlet bunları bir denetlesin. Çıkan bir kanunla Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurumu bunları inceledi. 21 şirketin tasfiyesine karar verdi. Diğerlerini de iradi tasfiye soktu veya faaliyetlerine izin verdi. İyi de 21 şirketin tasfiyesine karar veriyorsun da bu 21 şirketin mağdurları 54 bin küsur mağdur, 750 milyonun üzerinde alacaklı insanlar. Ne olacak bunların akıbeti? Attılar TMSF'ye. TMSF artık kaç yıl süreceği bilinmez. O paralar hangi değere düşecek, hangi harcamalar yapılacak? Bir macera gibi gözüküyor insanlara ve endişeleniyorlar. Haklı olarak endişeleniyorlar çünkü şeffaflık yok.
Burada 21 şirketin mağdurlarının hiçbiri kendi şirketlerinin bilançosuna sahip değiller. Açıklanmıyor. Bunların mal varlıklarını bilmiyorlar. Bildikleri tek şey kendi yatırdıkları paralar. Bu paraların sahibi, bu şirketlerin sahibine gittiği zaman muhatap bulabiliyordu. Şu TMSF'nin dış kapısından içeri sokulmuyorlar. Şimdi temsilci alacaklar. Daha önce de yaptılar bunu. Yuvarlak laflar söyleyecekler. Biz öncelikle halledeceğiz diyecekler. Ama bir arpa boyu yol ilerlenmedi. 5 ay oldu. Üstelik TMSF el koyduğunda BDDK'nın 21 şirkete tanımış olduğu 6 aylık intibak süresi de dolmamıştı. Yani 3 ay sonra, 3,5 ay sonra el koydu. Niye koydu? Mağdurları kurtarmak için. Aslında mağdurları mağdur değilken mağdur ettiler. Şeffaflık istiyor. Bu insanlar 21 şirketin tasfiye komisyonunda o şirketlerin birer mağdurunun temsilci olarak bulunmasını arzu ediyorlar. TMSF bir devlet kurumu olarak hayırlı bir iş yapacaksa, şeffaf bir iş yapacaksa, vatandaşa yararlı faaliyet gösterecekse alır bunlardan birer temsilci arasına. Bunların temsilcisi de mağdurlara döner. Der ki bizim şirketin bilançosu bu, mal varlığı bu. Hangi mal varlığını kaça satıyor TMSF? Bilmiyor. Parayı bu yatırdı o şirkete. Bunun parasıyla alındı o mobilyalar, o eşyalar, o mal varlıkları. Ama hiçbir bilgi yok. Şeffaflık gerek ve dürüst olarak bu insanları bilgilendirmek lazım.
Siz ne yaşıyorsak bilir görürsünüz değil mi? Ne bak şu anda dizlerim burada dondu benim, biliyor musun? Gidip evde hasta olacağım ben. Kim bana bakacak, ne olacak? Her dedi çoluk çocuğuma yük olmaya var mı yani? Hem paramı vereyim hem rezaletlik çekeyim. Bunu çekerim. Başka ne edeceğim? Hiçbir şey. Ben buradan devletime sesleniyorum. Özellikle Cumhurbaşkanıma sesleniyorum. Benim halimi görsün, benim paramı versinler. Allah rızası için. Allah rızası için. Bak bütün milletin, bütün insanların halini gör. Bak körpe çocuk bak. Onların çocukları her dedi bir sözdeki şeyin üstünde oturuyorlar. Biz de bak sokaklardayız. Biz insan değil miyiz? Biz de 9 aylıkız. Biz de insanız. Biz kapı bacağı niye düşek bu halde? Ben 73 yaşındayım. Ben buralarda ne arıyorum? Namazımı kılar, Allah'a dua eder, evimde otururum yavrum. Tamam. Niye geleyim buralara? İşim ne benim buralarda? Verdim dedim kendime bir yuva alayım da başımı sokayım, kireden kurtarayım. Ne bileyim benim başıma ne gelecek? Bu olacak bir şey midir yani? Devlet bize sahip olsun, sahip. Devlet bize sahip olsun. Böyle olmuyor. Olacak bir yolu yok bunun. Ha bak hiç kimse çıkıyor mu dışarı? Çıkmıyorlar bak herkes kapandı içeri.
Ama bizim paramız gitti. Biz ne yapak? Benim o zaman verdiğim zaman Cumhuriyet altını her dedi çeyrek 400 milyon, al 500 milyon. Şimdi çeyrek olmuş 1 milyar. Niye bana yazık günah değil mi? He? Ben onu ne yoksulluğuna topladım? Benim istakat kocamın parası bunun içinde. Benim adamım öldü, ev sahibi olmadı, görmedi. Evi de görmedi. Benim adamım sakattı değil. Sakat adam parası buranın içinde. Onu nasıl yiyecekler? Ben bunu diyelim, bunu isterim. Benim hakkımı versinler. Ben hakkımı isterim, onlardan bir şey istemiyorum. Bir gün, iki gün biz elektriği ödemeyek, suyu ödemeyek. Niye gelip keserler? Kesmesinler de. Desinler durumları yok, ödeyemiyorlar, veremiyorlar demek ki. Aman gelip kesip habersiz kaçır giderler. Hiç bize sormuyorlar sizin elektriği kestik. Sıkırık, yakırık, bakırık yanmıyor. Giderek ki kesmişler. Biz insan değil miyiz? He? Bir herkese bir şey alsak, taksitle bir şey alsak hemen icra verirler, hemen icra gelir kapıya. Bunlar iyi bir şey midir? Bizim de hakkımızı versinler. Biz de başka bir şey istemiyoruz, hakkımızı istiyoruz.
İsmim Ayşe Işık. Ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Şu bayrağın altında ben de yaşıyorum. Ben ne teröristim, ne de yağmacıyım, ne de dolandırıcıyım. Ben normal bir Türk vatandaşıyım, normal bir Türk kadınıyım. Ben çalışarak, emeğimi biriktirerek ben bu iktisat evime girdim. Şimdi bir sene olmadan BDDK Tasfiye Kurulu düzenledi. Tasfiye Kurulu'ndan TMSF atandı. TMSF paramızı vermiyor. Ne yapacağını bize söylemiyor. Süreç nasıl işleyecek bilemiyoruz. Dilekçe veremiyoruz. Hukuk yolumuz kapalı. Ben günde 10 saat çalışarak bulaşıkçılık yapıyorum. Ben bu şekliyle ben gittim sanayilerde çalıştım. Akşama kadar mesaiye kaldım. Ben bu paramı böyle biriktirdim kardeşim. Benim bu paramı neden vermiyorlar? Neden vermiyor? Ben bunu çalmadım, çırpmadım. Kimsenin hakkını yemedim ki. Niye verilmiyor? Ben 50 yaşındayım, hala çalışıyorum. Çalışarak, didenerek ben bu parayı kazandım. Benim zorum neydi? Bu kadar mı TMSF'nin ihtiyacı vardı ya? Varsa o zaman söyleyin, hep beraber çalışalım, TMSF'yi kaldıralım. Bu kadar milleti niye mağdur ediyorlar?